Yılın çıkış yapan sporcusu ödülünün sahibi Arda Güler oldu. Arda Güler'e ödülünü Spor Hizmetleri Genel Müdürü Veli Ozan Çakır takdim etti. Arda Güler İspanya'da olduğu için ödül törenine katılamadı. Bir video mesaj gönderen Arda Güler, "Bu güzel ödüle beni layık gördüğünüz için herkese çok teşekkür ederim. Kariyerimin ve başarılarımın Türk gençlerine örnek olmasını istiyorum" şeklinde konuştu. Arda Güler adına ödülü eski antrenörlerinden Tahir Karapınar aldı. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde finale yükselen Real Madrid'de Arda Güler'le ilgili şoke eden bir gerçek ortaya çıktı. 19 yaşındaki 10 numaranın UEFA kuralına takılabileceği öğrenildi. Avrupa futbolunun en önemli organizasyonu UEFA Şampiyonlar Ligi'nde finalistler belli oldu. Milli futbolcu Arda Güler'i kadrosunda bulunduran Real Madrid, Bayern Münih'i eledi ve Borussia Dortmund'un rakibi oldu. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde finale yükselen Real Madrid'de Arda Güler tehlikesi ortaya çıktı. Carlo Ancelotti'nin Borussia Dortmund maçında şans vermemesi halinde Arda Güler'in kariyerine Şampiyonlar Ligi başarısının dahil edilemeyeceği öğrenildi. UEFA'nın 2022 yılında uygulamaya başladığı kuralla birlikte UEFA Şampiyonlar Ligi'nde hiç süre almayan futbolcuların madalyalarının geçersiz sayıldığı öğrenildi. Bu kurala ilk takılan oyuncular yine Real Madrid'den olmuştu. Real Madrid'in şampiyonluğu sonrası UEFA'dan yapılan açıklamada Lunin ve Isco'nun madalyalarının forma giymemeleri nedeniyle geçersiz sayıldığı belirtilmişti. Real Madrid'in sezon başında 20 milyon euro bedelle transfer ettiği Arda Güler'e Carlo Ancelotti Şampiyonlar Ligi arenasında hiç süre vermedi. Arda Güler'in 1 Haziran'daki Borussia Dortmund maçında da forma giymemesi halinde Şampiyonlar Ligi başarısını kariyerine dahil edemeyeceği kaydedildi. 19 yaşındaki 10 numara bu sezon Real Madrid'de 9 müsabakada forma şansı buldu. Arda Güler bu mücadelelerde 232 dakika sahada kaldı ve 2 gol attı. Real Madrid forması giyen milli futbolcu Arda Güler ilk sezonunda İspanyol devinde 3 kupa kazanabilir. Milli futbolcu Real Madrid'e transferi sonrası İspanya Süper Kupa ve La Liga'da kupa sevinci yaşadı. Real Madrid inanılmaz bir geri dönüşe imza atarak Şampiyonlar Ligi'nde finale yükseldi. Carlo Ancelotti'nin ekibi Devler Ligi'nde kazanması durumunda Arda Güler ilk sezonunda 3 kupa kazanacak. Real Madrid finale yükseldi ve Borussia Dortmund'un rakibi oldu. Bu sezon Real Madrid forması altında İspanya La Liga, İspanya Süper Kupa şampiyonluğu yaşayan Arda Güler, Borussia Dortmund'un milli orta sahası Salih Özcan'la birlikte UEFA Şampiyonlar Ligi'nde de finale çıkma başarısı gösterdi. Arda Güler ve Salih Özcan Şampiyonlar Ligi'ni kazanan ilk Türk oyuncu olmak için Şampiyonlar Ligi finalinde karşı karşıya gelecekler. 1 Haziran'da Londra'daki Wembley Stadında oynanacak Borussia Dortmund Real Madrid finali müsabakasında hangi takım kazanırsa kazansın ilk kez Şampiyonlar Ligi'ni kazanan bir Türk futbolcu olacak. Gündemde olan gelişmeler bu şekildeydi. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.